Son bir haftada üç seferdir benim dükkanıma giriyorlar. Verdikleri hasar önemli değil. Yani otuz metreye yakın taşımı kırmışlar. Ondan sonra boya tabancalarımı götürmüşler. Bilmiyorum yani şüphelendim veya düşmanım olan bir kişi bilmiyorum yani. Şikayet de ettim ilçe emniyet müdürlüğüne. Arka taraftan imalathane camları var. Onları kırarak içeri girmişler. Boya tabancalarımı götürmüşler. İşe yarayan mermer numune olarak gösterdim. Müşterilere gösterdim. Mermerleri götürmüşler. Ee, işe yarayanları götürmüşler. Yaramayanlar, ay bana yarıyor da onlara yaramayanların hepsini kırmışlar, dağıtmışlar.